Herkese yeni bir videodan merhabalar. Biraz rahatsızım. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Bugün videonun başlığından da gördüğünüz üzere Avrupa'da en kolay çalışma vizesiyle kalınabilecek ülke olan Portekiz'den bahsedeceğim. Yaklaşık dört yıl önce Portekiz'e Erasmus staj hareketiyle üç aylığına geldim. Ve daha sonrasında kaldım ve şu an iki yıllık geçici oturum iznim var. İşte bu Portekiz'e nasıl gelinir, ne gerekiyor? iki bin yirmi beş güncel haliyle bahsetmek istiyorum. üç aylık en az vizeyle, turist vizesiyle ya da öğrenci olarak üç ay çok güzel bir süre. Geldiniz, hemen bir iş buluyorsunuz. O iş bulma süreci evet biraz sıkıntılı, ondan dolayı bir şey diyemiyorum. Şirkette, internetten bulduğunuz, LinkedIn'den baktığınız ya da herhangi bir baktığınız kafe şu bu, gidip baktınız, onların hoşuna gittiniz, siz de onları sevdiniz. Orada çalışmaya başlamanız yeterli ve daha sonrasında zaten size bir kontrat vermek zorundalar. O kontratı aldığınız zaman tamamdır. Hani bu kadar basit aslında, bir kontratınızın olması, yasal bir kontratınızın olması çok çok önemli. Tabii buna artı olarak diğer videolarımda bahsettiğim gibi yasal olarak da bir adresinizin olması <laughs> lazım. Lütfen kira vermeme gibi durumlara da girmeyin. Çünkü açıklayacağım şeylerde eğer e, adresiniz yoksa yine kaçak sayılıyorsunuz. O yüzden ilk yerinizi hallettiniz, her şey yasal görünüyorsunuz o adreste. Daha sonra bir kontrat buldunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bir vergi numaranızın olması lazım. Buna biz burada contribuinte diyorlar, N I F number. Bu çok önemli çünkü her alışverişte, her bir şeyde biz bunu veriyoruz ki hani bizim daha sonra, şimdi Mart ayındayız. Nisan'da başlayacak olan ve Haziran'da bitecek olan bu vergilendirme süreci başlıyor. İşte vergini vermiş misin, vermemiş misin? O durumda bu vergi numaraları çok önemli. O yüzden böyle beş euro, on euro üzerinde yaptığınız harcamalarınıza hatta bu vergi numarasını vermenizi tavsiye ediyorum. Neyse, konudan sapmayalım. Kontratınız oldu. Yasal çalışmaya başladınız. Daha sonrasında burada Finansas diye bir kurum var. Ben kontratımı aldıktan sonra patronumla birlikte, yani yanınızda Portekiz'de yaşayan Portekizli bir vatandaşın olması gerekiyor. Ben patronumla gitmiştim. Oraya gidiyorsunuz, sıranızı bekliyorsunuz. İşte gerekli dokümanları veriyorsunuz. Gerekli dokümanlar işte kontratınız, adresiniz, işte o adres, e, dekontunuz, daha sonrasında pasaportunuz, işte gerekli yasa olan her ne evrak varsa. Hatta ilk yıl ben vergiden muaf olmuştum. Yerim olduğu için, yani yerimin çoktan yasal olarak e, sistemde göründüğü için o zamanlar anlamamıştım ama şu an önemini anlıyorum. O yüzden diyorum ya, geldiğiniz anda kalacak yeriniz lütfen yasal olsun. Hemen zaten orada sistemden bir vergi numaranız çıkıyor. Hatta vergi numaranızın Herkese farklı farklı çıkıyor şu anlamda. Mesela Portekizlere baktığımda numaraları başka bir şeyle başlıyor. Benim mesela başka bir şeyle başlıyor. O yüzden kimin göçmen, kimin yerli olduğunu oradan bile <laughs> anlayabiliyorum. Neyse, oradan vergi numaranız oldu. Bu çok çok önemli. Daha sonrasında Segurança Sosyal var burada, yani sosyal güvenlik. Yine belgelerinizle birlikte, yanınızda birinizin olması gerekmiyor bu sefer. Gidiyorsunuz ve size bir e, N I S diyorlar buna da. Sisteminize kayıtlı olan adrese bir zarf geliyor. Ve o zarfta da zaten işte sizin artık Segurança Sosyal, yani sosyal güvenlik numaranız çıkmış oluyor. Yani ilk vergi numaranızın çıkması gerekiyor. Daha sonrasında da Segurança Sosyaliniz zaten çok zaman almadan çıkıyor. Kanalımda çok daha fazla böyle Avrupa, özellikle Portekiz'le ilgili Portekiz halkını, kültürünü artık bu dört yıllık deneyimimden yola çıkarak paylaşıyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve en önemlisi lütfen yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızı gerçekten dinliyorum. Beni motive de ediyor. En önemli kısma geldik. Her şeyiniz çıktı. Nifiniz çıktı, nisiniz çıktı. Daha sonrasında arkadaşlar çalışıyorsunuz da vizemin sonuna doğru, üç aylık vizemin artık ben işte Ekim, Eylül'ün sonunda gitmiştim. Artık e, aralığın sonunda bitmek üzereydi ve ben strese girdim. Artık kalmanızı, kalmak istiyorsunuz ya. Sistemde bu S E F denen bir şey var. Arkadaşlar aşırı derecede bir göçmen yoğunluğu var. E, ve sıra size, yani kötü haber vermek istemiyorum ama sıra size en az iki yıl sonra geliyor. Ben iki bin yirmi birin işte Aralık ayında başvurdum. İşte başvurmanızla S E F'in portalına giriyorsunuz. İşte web sitesine giriyorsunuz. Oradan gerekli bilgileri dolduruyorsunuz ve bir randevu alıyorsunuz. Randevu sıranızı bekliyorsunuz ve bu süreçte size manifestation, yani manifestation, işte manifeste gibi bir kağıt geliyor. Yani bu kişi S E F'e başvurdu ve sırasını bekliyor diye bir böyle doküman var. Sıra size gelene kadar Portekiz sınırları dışına çıkmıyorsunuz. Çıkmadığınız sürece zaten çalışabilirsiniz, hayatınızı yaşayabilirsiniz, normal devam edebilirsiniz. Sakın ama sakın çıkmıyorsunuz. İşte ben o yüzden neredeyse işte iki buçuk yıl daha sonrasında geldi ama para biriktirmem de gerekiyordu. üç yıl, üç buçuk yıl Türkiye'ye gitmedim. Yani kötü haber gibi olacak ama iki, iki buçuk yılı gözden çıkarmanız lazım. Gidemiyorsunuz. Sıranın gelmesi niye bu kadar uzun sürüyor dedim ya. Çok fazla göçmen var arkadaşlar. Yani aklınız almaz. İşte ben iki bin yirmi bir yılının sonunda başvurdum ve bana sıra iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında geldi. O da e-mail'li. Artık ben böyle şey oldum yani. Ha, sonunda geldi mi? Sıranız geldi. Benim sıram geldi. İşte evraklarınızla birlikte. O evrakların da tabii hangi evrakları götürmeniz de ayrı bir olay. Yani S E F çok ünlü değil burada. Yani adamlar bıkmış artık insanlardan.
Telefonları açmıyorlar. Açarlarsa yani çok şanslısınız. Ben hangi belgeleri getirmem gerek? Onun için belki yüz kere telefon ettim. Farklı farklı numaralardan ve birçok şeyi, hatta gerekli olmayan birçok şeyi de aldım. Ve en sonunda bir üç yüz euro, dört yüz euroya yakın para da ödedim bu arada. Şöyle bir ayrımcılık <laughs> var diyeceğim. Ayrımcılık da değil de. Brezilyalıysanız ve hani başvuruyorsanız bu Brezilya Portekiz tarihinden ötürü çok daha uyguna. Yani neredeyse yarı fiyatına. İşte Angola, yine bu ülkeler Portekizce dilini konuşuyor. O yüzden çok çok daha uygun. İşte bu Angola, Brezilya dışından eğer başvuruyorsanız ben dedim ya dört yüz euroya yakın para ödedim. Az da değil bu arada. Daha sonrasında zaten orada işte herkes çalışıyor. Odaya giriyorsunuz, evraklarınızı veriyorsunuz, parayı veriyorsunuz. Bir makine var, fotoğraf, fotoğrafınızı çekiyor. Ve daha sonrasında çıkıyorsunuz ve bitmiş oluyor. Daha sonrasında yaklaşık bir ay sonra yine kartınız zarf yoluyla adresinize değil ama bir pick up point, işte alım noktasına gitti bende. Ve sadece bir makbuz geldi yani böyle. İçinde de işte bilgiler var. O bilgileri gittim işte pick up point noktasına verdim. Pasaportumu da verdim ve en son aldığım ve kartım sonunda oradaydı. Yani yaklaşık böyle bir iki buçuk yılın sonunda kartım elimde olmuş oldu. İlk kartınızı aldığınız zaman süresi, yani geçici oturum kartınızı aldığınız zaman ilk bir yılmış. Yani bir yıl geçerliliği varmış, sonra tekrardan başvurmanız gerekiyormuş. Fakat Covid olaylarından sonra bunu değiştirmişler. Örneğin benim şu an geçici oturum kartım var ve o iki yıllık. Yani bana iki bin yirmi üç yılında geldi ve iki bin yirmi beş, yani bu yılın Eylül ayında sona erecek. Sona erdiği zaman işte bir iki ay öncesinden yine S E F, şu an ismini değiştirdiler şu I E M A, onun sitesine yine bir başvuruyorsunuz. Bu sefer ama yenileme. Ha. Oraya başvuruyormuşsunuz. Ben daha yapmadım, işte yapacağım bir, birkaç ay sonra. Oradan da işte daha kolaymış. Sadece online olarak yapıyorsunuz. Hani yine bir şeyler ödüyormuşsunuz. Mecbur kart için ödeyeceksiniz. Ama çok o kadar pahalı değilmiş. İşte daha sonrasında o kart geldiğinde üç yıllık bir süreniz oluyor. Yani toplamda işte beş yıl. beş yılın sonunda benim bir arkadaşım var, Hintli. Çok tatlı bir insan. beş yılın sonunda işte gidip artık vatandaşlığa, pasaporta başvuruyorsunuz. Süreç de böyle işliyor. Artı olarak da şimdi bu evlilik durumu <laughs> için insanlar çok kolay zannediyor ama bunu başka videomda söyleyecektim ama şu an söylemek istiyorum. Evlendiğiniz zaman da hemen başvuramıyorsunuz vatandaşlığa. Neden? İşte <laughs> arkadaşıma sorduğum zaman e, zamanında tabii bunu suistimal edenler <laughs> olmuş. Evlendikten sonra en az üç yıl evli kaldığınız zaman başvurabiliyor musunuz bu arada. Hani hiç böyle ben evlendim, ertesi gün hemen vatandaş oldum. Hayır. üç yılı sapasağlam evli, hala evliyseniz her şey yolunda zaman başvuruyorsunuz. Yani hemen böyle bir kolaylık yok. O yüzden siz kendinize güvenin, olur mu? Hemen böyle evlilik, ben evleneyim. İnsan sevmediği biriyle evlenmemeli. Süreç bu şekilde arkadaşlar. Bana derseniz neden Portekiz? Portekiz arkadaşlar çok güzel bir ülke. Yani sırf burada kaldığım için değil. <laughs> Tabii ki de objektif olamayacağım. Yani sonuçta buradayım uzun bir zamandır ama Portekiz çok tatlı bir ülke. Çok güzel bir ülke. Güvenilir bir ülke. Huzurlu bir ülke. Havası çok güzel. Ya bakmayın şimdi bir açık bir e, kapalı olduğuna ama gerçekten İrlanda'dan, İngiltere'den, yani soğuk olan bütün ülkelerden insanlar var burada. Zengin, yaşlı artık emeklilik buradan gelip ev alıyorlar hemen denizin, okyanusun kıyısında <laughs> ve yaşamaya başlıyorlar. Dediğim gibi havası çok güzel. İnsanlar bizim Türk insanı gibi bu arada. Sıcakkanlılar, samimiler. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda, yardıma ihtiyacınız olduğunda hemen size gelirler. Özellikle sizin turist olduğunuzu anladıklarında hemen hemen yardıma gelirler yani. Yemeği güzel, gezebilecek, görebilecek yerleri çok hoş. Barınma kısımları şu bu zaten bahsettim. Çok çok ucuz değil ama Avrupa'nın hiçbir yerinde barınma ucuz değil. İnsanlar hani en büyük derdi bir hafta sonu olsun da sahile gidelim. Hava güzelse eğlenelim. Bir restoranta gidelim, yemek yiyelim. Yani insanların gerçekten en büyük derdi bu. Eğlenmesini bilen, rahat, güzel insanlar. Ekonomisi şu bu evet mükemmel değil. Hatta Avrupa'nın işte en demeyeyim de fakir ülkelerinden biri. Yani bir Almanya gibi değil, Fransa gibi değil. Yani bunun ben de farkındayım ama e, eğer buraya para için değil de güzel bir hayat yaşamak istiyorsanız gelebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Ben çok mutluyum. Çok güzel insanlarla tanıştım. Allah beni çok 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 iyi insanlarla rast getirdi. Bir kontratınızın olması gerçekten yeterli. Yeter ki buraya gelin ve bir iş bulabilin. Eğer Türkiye'den buraya gelmeden önce işte benim gibi bulabiliyorsanız bu çok çok daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.